Verin o yazıyı bana. Varın yakın ateşinizi. Fare gibi deliğe tıkılamam ben. Seslerim haklıymış. Sizin bir ahmak olduğunuzu söylemişlerdi. Bunların güzel sözlerine, merhametlerine güvenilmez demişlerdi. Hayatımı bağışlayacağınıza söz vermiştiniz. Yalanmış. Yaşamak nedir sizce? Donup taş kesilmemek mi sadece? Ne kuru ekmek bulunca gam yerim, ne de duru su içmek derttir benim için. Ama gök kubbenin şavkından, o güzelim kırların çayırından, çimeninden yoksun bırakmak beni. Dağda bayırda askerlerle at koşturmayayım diye ayağıma pranga vurmak. Bana havasız nemli karanlığı koklatmak. Sizin kötülüğünüz, sizin sersemliğiniz beni Tanrı'dan bile soğuturken, gönlümü gene onun sevgisiyle dolduracak her şeyi almak elimden. Cehennem odundan da beterdir. Savaş atından vazgeçebilirim. Etekle dolaşsam da olur. Sancaklar, borazanlar, askerler yanı başımdan geçip gitse de öbür kadınlar gibi geride bırakılmayı nefsime yedirebilirim. Yeter ki rüzgarda ağaçların hışırtısını, güneşten öten çayır kuşunu, köyümün sağlıklı ayazında meyleyen kuzuları işitebileyim. Akşam çanları bana melek seslerini getirsin gene. Bunlar olmadan yaşayamam. Bunları benden ya da başka herhangi bir kuldan almaya kalktığınız için biliyorum. Siz şeytanın emrindesiniz. Oysa bana yol gösteren Tanrı'dır.